Bugün arkadaşlar sizlerle beraber mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Türkiye sıralamasında olan bir hesap ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Türkiye sıralamasında 17. sıralamayı alan bir hesap ile karşınızdayım. Bak bende şöyle bir şey var. 7 rakamı çok cool durmuyor. Bak böyle 3 rakamı böyle çok ezik gibi duruyor. Sizin favori rakamınız ne? Hatta sizin uğurlu rakamınız. Bakın sizden uğurlu sonucunu istemiyor. Size göre en havalı duran rakam ne? Bence 7 ya. 7 Ronaldo falan. Ne diyoruz ya biz arkadaşlar? Bakın şurada da görüyorsunuz AV Furki 17. numarada şeklimiz yeter klanında olan bir hesap ile karşınızdayım. Oyuncu sıralaması 17. Arkadaşlar bu hesaba girdim. Bu hesap büyük ihtimalle bayağı bir, yani 100 binlik bir hesaptır gibime geliyor. Çünkü girdim baktım. Girdim, şok oldum. Bu ne lan? Oğlum bak iniyorum. Artı altı olmayan bir silah gösterin. Buna artı altı değil. Bir dakika lan. Artı basılıyor mu diye bakacağım. Tamamen şu an. Aa bak basılmıyor. Artı basılan her artı altı arkadaşlar. Her şey şu anda artı altı artıya dolan bir hesap ile karşınızdayım. Bu hesapta arkadaşlar birazcık ya şu yeni gelen kasaları açmak istiyorum. Ondan da hani neden diye sormayın. Keyfim ve kahyası öyle istiyor. Bu hesapta birazcık kasa açarız. Sonrasında biraz AKS oynarız. Sonrasında ise deriz rekabetçide hava atarız. Deriz ki ben Türkiye sıralamasına girdim oğlum, sen nereye girdin? Söylemek istiyorum, videonun başındayken hemen videomuza parmak atmayı, yani videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü arkadaşlar yarın arkadaşlar hesap dizme videosu gelecek. Hesap dizme videosunda 15.000 20.000 Zula altını senin hesabına yatırıyoruz. Onu kazanmak için aşağıdan videoyu parmaklaman, yani mikrofona vurdum lan. Videoyu beğenmen, kanalımıza abone olman ve bildirimleri açman şart. Yani kanala abone ol, videoyu beğen ve bildirimleri aç, bu kadar. Kısmında katılıyorum yazdıktan sonra Instagram adresini bırak, istediğin kadar yorum atabilirsin ama fazla da abartma. Katılıyorum Instagram, bu kadar. Yani gördüğünüz gibi şu anda 5900 Zula altın yatırdık ve ben arkadaşlar sizlere bir şey söylemek istiyorum. Şu anda videonun kaçıncı dakikasında olduğumuzu bilmiyorum ama buraya kadar gerçekten sadece bizi sevenler ve videoyu izlemek için izleyenler olduğunu bildiğim için sizlere bunu söylemek istiyorum. Ben dün YouTube'daki ilk kanalımı buldum. Gerçekten böyle daha 10 yaşındayım, daha böyle video çekiyorum, sesim çok ince. O kanalımı buldum. Açıklama kısmında ikinci kanalımı bırakacağım. İkinci kanalımda o videoyu, yani ilk kanalımı izlediğim video yayında şu anda. Arkadaşlar tıklayın, zaten o videoya gideceksiniz. O video şu anda zaten kanalda yayında. Açıklama kısmında en üst kısmına bırakacağım. Abi ilk sesim çok değişikmiş. Tipim falan da çok değişik, inanamadım. Açıklama kısmının en üst kısmında var. İkinci kanalımda yazar. Şimdi arkadaşlar daha fazla boş yapmamıza gerek yok. Yani bunu alma amacım yok zaten arkadaşlar. Seviyesi 17 olan ve Türkiye sıralamasında olan bir hesaba beni para yatırmanın bir manası yok ama abi sevgililer günü varsa bak yemin ediyorum bakmadım. Bakın yemin ediyorum kartlarıma girmedim. Böyle sadece çantalarımda takıldım. Eğer ki sevgililer günü deseni varsa ben de çıkıp gidiyorum oradan. Oyun dondu anasını satayım. <laughs> Tıkladım, oyun dondu, açılmadı. Abi sevgililer günü. Aa yok lan. Oha. Oha gerçi. Yes be, ilk defa hüzünlenmeyeceğiz ha. Ama olur mu oğlum bak, her videoda olmazsa olmazımız ne? Muhammed Burak'ın hüzünlü bir hali. Hüzünlü bir halimiz gelsin mi?
Ne çok isterdim bir
Arkadaşlar şimdi daha fazla boş yapmak istemiyorum. Ben arkadaşlar burada ya bunu almak istemiyorum. Çünkü bu Fetih Rütbeler kasası tamam güzel bir kasa, anlamı falan güzel ama hani içinden bence pek fazla... Ya da şöyle bir şey yapalım. Bu mesela ne kadar? Bu kaç dolar? Sen kaç dolarsın? Sen abi 990'lık bir şeyse ondan güzel bir şey çıkmaz. Yani Zula'yı zaten biliyoruz. Hani Zula'da ucuz bir şey varsa ondan hiçbir şey çıkmaz. Harca kazan ne durumda? Aa 9. Oğlum bak ben şunu fark ettim. Ananı avradını. Bunlar ne lan? <laughs> Ben hiç oğlum ben hesabı hiç incelemeden direktmen video çekiyorum oğlum, manyak mıyız biz? 106 bin yok 1 milyon. 1 milyon mu lan o? Arkadaşlar bu milyon mu? 110 milyon yok. 1 milyon 619 yok. 1 milyon 6 bin 10 <laughs> bir dakika. 10 milyon 100 bin yok hayır. Oğlum matematik hocama buradan sevgiler yolluyorum. Zaten e-okul notlarımı incelediğim videoyu görmüştünüz. Matematikten 1 aldığımı. Abi bu milyon değil bak. Bak bu 100 bin. O zaman kaç tane rakam var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane rakam varsa bu milyondur. Ama bu nasıl okunuyor? <laughs> Şu an çok mal gibi gözüküyorum. Zaten malım da. 1 milyon 61 bin. Heh. 1 milyon 61 bin 918. Doğru mu okudum, yorumlar kısmına yazın. Allah rızası için matematiği iyi olan biri şunu okusun arkadaşlar ya. Ya da dur, ben daha demin şu kasaya kötü dedim ya. Bizim kötü dediğimiz kasa bize güller açar. Bize düzgün şeyler verir. Ben onun elini öpem elini reis. Düzgün bir şey ver be. Allah rızası için be reis. 50 zula altın ile kaçırdığımıza inanamıyorum. O zaman bak bu kasayı biz kötü dedik. Öyle ucuzsa kötü gelir dedik. Bir tane de ondan aldık. Zaten arkadaşlar bunu alma amacım yok. Hani sırf kasa açmak için kasa açacağız. Ondan sonra rekabet... 600 tane ne be bacım ya. Hemen arkadaşlar rekabetçiye geçeceğiz. Rekabetçi de hava atacağız arkadaşlar birlikte. Uğurlu sunucu. Hemen gelen yorumları düşün. Gelen yorumlardan bir tane uğurlu sunucu. Sunucu 47. Bir tane arkadaşımız sunucu 47'yi söylemiş. Sizler de arkadaşlar yorumlar kısmına uğurlu sunucularınızı yazın. Sizin sunucularınızı da açalım. Ya lütfen ya. Abi gerçekten. Sunucu 47'yi kim dediyse onu bulacağım. <laughs> Bu ne oğlum? Yani tamam bir şey de demek istemiyorum da yani gelebilecek en kötü şeyi çıkardın. Ya da dur arkadaşlar hemen öyle önyargılı yaklaşmayalım lan. Belki düzgün bir şey çıkacak. Belki yüzümüzü güldürecek dedim de benim yüzümü senden başka kimse güldüremez be.
Omuzumda ağlayan bir sen. Ne çok isterdim bir
Aga yine her videoda olduğu gibi yine bir ajitasyon, yine bir damar. Abi çok seviyorum. Umarım yani sizler de beğeniyorsunuzdur. Benim hoşuma gidiyor. Yani tamam zaten dalgasını yaptığımı sizler de biliyorsunuz da yazın yorumlara. 47'yi kim yazdı? Onu bulacağım oğlum. Onu bulacağım. Abi oğlum bu ne lan?
Allah kahretsin ya. Biz onuna vurdum. Bunlar ne lan? Oy. Hey. Oha 42 tane. Onunu. Bak bunu 40'a kadar indireceğim. Abi biz salak mıyız arkadaşlar? Niye böyle şey yapıyoruz? Gelin rekabetçiye gidelim ya. Mal başlat. Delirdim yemin ediyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olur musunuz? İkinci kanalımıza abone olur musunuz? Rica ediyorum. Bak arkadaşlar. Abi benim ilk videom neymiş ya? Ve bu arkadaşlar şu anda şunu da söylemek istiyorum. Şu anda Zula kanalında gördüğünüz ilk video aslında ilk video değil. Siz öyle sanıyorsunuz. Gidin bir açıklamadan bakın ikinci kanalıma. Orada görürsünüz zaten. Arkadaşlar hava atamıyorum çünkü bizimkiler cevap vermiyor. <laughs> Adamlar beni takmadı be. Adamlar beni takmadı Rıza Baba. Adamların umrunda olmadık anasını satayım. Sesim geliyor mu dedim, hiç kimseden bir cevap çıkmadı arkadaşlar. Ben de bunlara küserim. Bu takımı taşırım. Bu takımı birinci yapar. Çıkar giderim arkadaşlar. Hadi bakalım. Abi, lan ne lan ne? Şimdi oha bombalarım güzel yedi bu arada. Çok ciddiyim. Ben şuralara bir bakmak istiyorum çünkü şu ya da dur geç ya. Ananı arkada arkada arkada. Sıkma sıkma. Dur alttan sıktı büyük ihtimalle. Arkada olsa görürdüm anasını. Dur ben arkayı tutam aynen. Arkadan biri hadi be. Gel de bir tane vurayım be. Hadi be Rıza Baba. Hadi be kral. Yap be güzellik diyeceğim. <gasps> Abo. Ya geldi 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 geldi. Bombayı tuttu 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 çözdü. Heh. Helal ya, bir an vuramayacak sandım ya. Helal lan. Oha bizim takım taşıyor ha. Dur ben arkadaşlar biraz şu an silahların etkisinde kaldım. Çünkü şu silahın güzelliğine bak be. Aşık olursun yemin ediyorum ya. Çok güzel ya. Vallahi like atan herkese, beğenen herkese nasip olsun arkadaşlar. Hadi bilir miyim? Abi ben AWP'yi hiç sevmiyorum ki ya. Hani çıkıp vurabileceğime inanmıyorum bile. Çünkü ben AWP'yi sevmiyorum arkadaşlar. Ben Kar 98 AWP bana yavaş ya, AWP ile oynayanlar bu arada arkadaşlar gerçek oyunculardır yani. Bak bizim takıma bak, bize böyle taktik veriyor. Seri A lastik oldu paşam, emredersin, senin dediğini yapalım. Bak bu adamın ben dedi, dur bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bakın e-sporcular böyle çıkar arkadaşlar. Benden size bak, sis atmasam ben de ölecektim. Bizim manyak direkt çıktığı için öldü. Hakkı rahmetine kavuştu. Ama ben bak mantıklı çıktığım için ölmedim. Öldüm. Ya bu adam nasıl her seferinde sona kalabiliyor ya? Bir de her seferinde sona kalıyor. Tam böyle eli kazanacakmış gibi oluyor, kazanamıyor. Lan oğlum geliyoruz da bizim takımdakiler gelmiyor. Sadece ben gelince nasıl? Üf. Bu ne lan? Bir dakika bir gel lan, gel hadi ya. Aman ya Rabbi. Çok iyi be. Yemin ediyorum aşık oldum. Bak bizim takımdaki var ya, kendini kaptan sanıyor. B şimdi. Şimdi de B gidiyoruz askerler. Emredersin komutanım, geliyorum paşam. Ha?